Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile yeni karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni fotoları bir arada toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.